Umarım bugün çok güzel geçer.
Biliyor musun, bir arkadaşımın yola ismiş.
Bahar, ay Bahar benim.
Naci. Aa, burada var mı?
Anne artık gidelim ya.
Maşallah benim gülüm.
Gibi geçiyormuş. Allah korusun.
Tadıyla. Şu an video mu çekiyorsun?
Evet. <laughs> Neden?
Vlogger olma.
Evet arkadaşlar. Beyza'yla neredeyiz? Neredeyiz söyle söyle. Sen söyle.
Bilmiyorum.
<laughs> Ne? Yuh.
Kuru
Çok kalabalık. Beyza çok gergin. İlk kez YouTube kanalına çıkacak.
aşırı. Çok heyecanlıyım gerçekten. Özellikle bu kadar çok aboneli bir kanal olmayacak gitti.
<laughs> on yedi abonem var.
Oo, bu kadarını beklemiyordum. Büyük başarı.
Annemler arkada mı kaldı? <laughs>
Anladım mı? Ben de görmüyorum. İleri bakıyorum. Nerede bunlar diye.
Evet. Ne diyecektim? O kadar.
Gel. Allah.
Gezelim. Neyi geziyoruz? Ojelerim nasıl?
Mükemmel. Tam bir Billie Eilish.
Geceleri parlıyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten bak karanlık.
Nereden aldın? Oo.
Video çekim derken düşeceğim bence.
Eyvah.
Sonunda.
Ama bence düş. Ama yine de sen bilirsin.
Sol dedi. Sol burası.
Evet, bu bilgi için teşekkür.
E anne.
O zaman sen ikiyi geç.
Beyza şu geceyi sana çok yakışır.
Sen ikiyi falan geçtin o zaman, uçtun.
Hayır hayır benim göz numaram düştü.
Ha, düştü.
Ama diğer gözlüğümde büyük numaram varmış. O yüzden eve gelince başım ağrıyormuş. Dışarıda takıyorum takıyorum sonra eve gelince diğer normal gözlüğümü takıyorum ya. Ay Allah rahmet eylesin.
Bak. Kaldırmadım ben seni soludum bulam. <laughs>
Selfie. Ay başım döndü. Bayılıyormuşum. <laughs> Beyza Prim.
Ay terledim gene de bak, o kadar esmesine rağmen.
Bak şu çanta çok güzel.
Hangisi?
Christian Dior diyor ya.
Hmm.
Hoş bulduk.
Kanka şu bebek çok korkunç değil mi? Bak nasıl dönüyor.
Sen benim sırdaşım ol.
Çek çek, sivilcelerim çıkmış zaten.
Da da.
Dükkanın adını.
Da da.
Egemen.
Da da. <laughs> Annem babası çoktan kaybolmuştu.
Oho.
Da da. Da da. Da da. Ya inşallah bebeğim. Ay yine açtım çantayı. Tut şunu.
Çekiyor mu bu?
<laughs> Direkt kamerayı.
Aa! Olaylar olaylar.
Evet, şöyle geziyoruz Beyza'yla. Şöyle bu Beyza. Gözüküyor mu şu an bilmiyorum.
Evet, ben Beyza.
Merhaba ben Beyza. On sınıfa gidiyorum. Neden havayı çektim? Neyse. Bekleyin şimdi. Ayaklarımızı çekelim.
Merhaba.
Hızlı yürü. Bak güzel yürü. Güzel. Araba çarpıyor.
Evet arkadaşlar on kere yere düşüyordu geldiğimizden beri. Ayağı elli kere falan tutuldu. Ama neyse ki ben yanımda olduğum için
Sen de şey yapıyorsun. Çok
Yani artık.
Bak şöyle bir. Ay.
Ay düşüyor musun?
Ay çok utandım.
Tıkandım.
Tıkandım. Ay.
Abi ezme.
Abi annemler yok.
Kayboldu. Geçmiş olsun.
<laughs> Hayır.
Dur dur.
Hayır.
Yok istemiyorum. Nerede? Ha onu belki var.
Havuzdu. Ha. Ay çok susadım ben.
Aa doğru sormadık lan onu.
Ayran da böyle pütür pütürdü biliyor musun?
Aa.
Hiç içesim gelmedi.
Ay inşallah bozuk falan değil. Tarihine baktın mı?
Hayır.
Geçmiş olsun.
Beyza.
Burada bebe mebe bebe şey. Gerçek insan var.
Ah, çok yoruldum.
Şimdi kalktık bu masadan. Oturduk ya iki saat.
İşte yemek yedik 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 şiştim. Sürekli kamera şöyle ya. YouTuber'san böyle tutacaksın kardeşim. Ama YouTube'a yeni başlayan bir insan nereden bilsin biliyorsun?
Kolun ağrır.
Mikrofonu da kapatıyorum galiba ben elimle.
Sen attığın şey...
Yok.
Hayır.
<laughs> Bir mi bakıyorsun?
Hiç hiç tarzım değil.
Hayır. Ben çok susadım.
Kanka gel bir hakkıya gidelim diyeceğim ama bir daha asla bulamayız.
<laughs> Çok haklı.
Aklımın
Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam.
Ona ben adam ol.
O deli gönlüm neler ister de seni. Yokuş çıkacak mıyız? Annem belki de. Çıkayım mı?
Burası ben.
Oho.
Koşarım peşin.
Annem harita gibi kadın ya maşallah. Demin buradan geldik zaten. Anne artık gidelim ya.
Tütü maşallah benim gülüm. Tütü maşallah. O nasıl kuşlar, o nasıl gözler.
O nasıl kaşlar, o nasıl gözler, tühtü maşallah. Ay.
Aa. Oynama şıdıram şıdıram.
Çık çık.
Oynama şıdıram şıdıram.
Çık çık.
Yanar dönerim yar yar.
Çık çık çık.
Oynama.
Raci ne? Bahar, ay Bahar benim.
Enerji. Aa burada var mı?
Ojelerim ve ben. Ben ve Beyza ve ojelerim. Tütü maşallah. Benim kadına bak yere su döküyor işte. Ya abla ver bana. <laughs> Dökmesene.
Yazıktır ya.
Olan var olmayan var kardeşim. Aa, annem, annem çağırıyor. Ne zaman Bahar desem Bismillahirrahmanirrahim deyip diyorum.
Bahar. Bahar da diyor ya ne? Ha Bahar benim. <laughs> İdrak etmesi bir dakika sürdü.
Tamam mı? Yok yok. <laughs> Şey değil mi? YouTube videosu şöyle. <laughs> Sürekli.
Merhaba.
Ama alacaktım ben evdeki tripodu. Sonra unutmuşum.
Niye almadın? Ya sanki doğru düzgün bir şey çekiyorsun da almış telefonu.
Bir şey diyeceğim bak sen.
Milleti tripod alacakmış.
Ama yokuş var.
Konuştuğumuz şey. Diyor ki keşke tripodumu alsaydım. Sanki çok ciddi oturup muhabbet ediyoruz ya.
Tamam. Ona da tarih var, onu da yapalım.
Oo, abla maşallah.
Ay Beyza.
Neredeler? Bir şey diyeceğim, kayboldu.
<laughs> Annemler. Yok. Beyza sıçtık. Aa, annem.
Geçmiş olsun. Ne çantam düştü zannettim, artık tik oldu. Kadriye abla al şu kızını.
Şu an çekiyorlar.
Aa, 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 elim acıdı ki hayvan. Elime batırdı.
Ya öyle tutma.
Hiçbir şey göremiyorum.
İnsanlar orada nasıl şey yapsın?
Aslında benim çekmem lazım, daha mantıklı. <laughs>
Yavşak ya.
Yavuşak.
Al taşı şunu köle.
Yavuşak. Elimi delme de gene. Kıza yardım edeyim dedim. Elimi...
Hepinize... Aa, kaydetmiyor mu? Kaydediyor. Ne diyecektim ya?
Dur, kreatif güneş.
Görüşürüz.
Güneş arkamıza alıp kreatif fotoğraflar çekileceğiz şimdi.
Kapattım ya.
İyi yaşa hayvan. Hayvan.
Hep birlikte.
Bir çıkar şu maskeyi.
Evet, selam. Konser yolundayım. Turhanları gaza getirdim. Hızlı gidecekler. Daha hızlı umarım. Sonra başka ne diyecektim? Bu kadar. Bu kadar. Dila'ya bilgilendirme mesajı attım. Şimdi hızlıca gidiyorum. Duranlardan önce orada olmam lazım. Çünkü onlar oradayım. Sizi bekliyorum. Ağaç oldum falan diye salladım. Koş Bahar koş kısacası. Arkama bakayım. İstanbul'da yaşamak.
Bu şey. Ay dur, videodaymış, anlatmayayım onu videoda.
Tamam tamam. Ne halim varsa gördüm. Çok bak ojelerim ona gece aydınlanacak.
<laughs>
Ve şimdi ben de düştüm. Baksana boş yer var. <laughs>
Nerede?
Gelir gemi batar, viranelerle sofralar, çürük meyvelerle.
Sen kaşlarını neyle sabitliyorsun? Abla ben
Senin baktığın şeyle. Ben Gratis'ten aldım bir tane. Benim kaşlarım uzun diye mi bilmiyorum. Kessem mi onu da bilmiyorum. Ama güzel olmuyor.
Benimkiler de uzun. Ama ben böyle yapıyorum.
Ben yapamıyorum işte. Bak böyle hep kayıyor.
Çay çok çok çobra çobra.
<laughs> Bak bana mahvolmuşum. Senden kendimi almayı. Beni kaybolmuşum. Ceren'e koşuyorlar. <laughs> Dünyayı versen neye yarar sen yoksan.
Her videoda saçımı düzeltiyorum ama saçım kötü duruyor.
Olmuş ne güzel. Diyorsan. Sende kaldıysa seni kaybettim de gördüm.
Tipini beğenmediklerimizi atamıyor muyuz?
Bu nasıl bir acıdır?
Ben bunu bilmiyorum.
Parlıyor mu?
Bakalım dur getir.
Ama yaradan yoktan var etmiş. Parlamıyor. Parlıyor biraz.
Yersiler onlar
Sağ ol.
Işığımı kapattılar.
Lan yok evde ileride şarkıları böyle en son böyle yapacağız amına. Nasıl izleyeceksin sen?
Küfür etmeyin, ben sansürlemeyi bilmiyorum.
Kör ol.
Vlog çekiyorum.
Ne çekiyorsun?
Vlog.
Merhaba.
Tamam, ilk YouTube videom bu. Tamam mı?
Tamam.
İlk YouTube videom bu, birleştir hepsini. Merhaba.
Hello. Oh. Küfür etmeyin, ben sansürlemeyi bilmiyorum.
Yapıyorum bu işi için.
Sevgili böyle yapmaya başlarız.
Neden?
İlahiler çalar şimdi.
Bilal. Allah yoluna.
Ne?
Oo, yerim.
İleri gidebilseydik.
Burası iyi. Korumam gibi arkamdan çıkıyor.
Hayır. Yana dur sen kayma. Geç. Gel gel. Ne yapıyorsun?
Aynen.
Hayır sen fazla bakmaya çalışıyorsun. Hiç etkilemiyorum maşallah.
Büyümüyor.
Hızlanmıyor. Kendisi yakınlaştı, bana acıdı.
Evet. Benim de benim de.
Şarkı güzel değil.
Bok gibi. Ben gidiyorum amına. Artık kaldırayım mı?
Kanka kız rahatsız oldu.
İşme dur ya.
Bu kız, bu kızları rahatsız. Evet, elleri görüyoruz. Kaldırmayanı görmüyoruz. Oğlum bir salla dur.
Gelsene kardeşim.
Sanma çekilirim. Şarkı. Bir kenara.
Güzelmiş.
Ne yapıyorsun?
Kırmızının yanında çift dokuzu var.
Şu anda
Sağda ileride çizgili tişört.
Kesiyorum bekle.
Gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda affetmeler. Tutamam tutamam hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende, en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Gitmesen de belki bir gün giderim. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Hadi gel kurtar beni.
Şuraya baksana. Şuraya bakayım.
Bak şimdi çektiğime bak.
Nerede? Duydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Sakince Arkana dön bir bak. Dostun kalmış mı? Aşkın solmuş mu? Dön bak dünyaya. Dön bak dünyaya.
Bakıyorum.
Siz birbirinize mi aşıksınız? Ne bunlar ya?